Türkiye'nin Ege kıyılarında yükselen Spil Dağı, sadece coğrafi bir oluşumdan çok daha fazlası. Antik mitlerin, tarihi olayların ve doğal harikaların dokunduğu bir kilim gibi. Binlerce yıldır heybetli duruşu insanın hayal gücünü etkisi altına almış, hayranlık ve saygı uyandırmış. Burası tarihin ve mitolojinin iç içe geçtiği, kadim tanrıların yankılarının rüzgarın fısıltılarıyla karıştığı bir yer. Dağın tarihi, medeniyetin şafağına kadar uzanıyor. Arkeolojik kalıntılar, kayıp imparatorlukların, unutulmuş ritüellerin ve antik yerleşimlerin hikayelerini fısıldıyor. Hava bile gölgesinde yaşayan, seven ve tapan sayısız neslin enerjisiyle dolu gibi. Yamaçları imparatorlukların yükselişine ve düşüşüne, medeniyetlerin çatışmasına ve doğanın kalıcı gücüne tanıklık etmiş. Ancak somut tarihinin ötesinde tanrıların ve ölümlülerin el ele yürüdüğü bir efsane ve mit alemi yatıyor. Büyük Ana Kybele, Frigya inancının can damarıydı. Bereketli toprağı, yaşam ve ölüm döngüsünü ve doğanın vahşi gücünü simgeliyordu. Güç ve egemenliğin sembolü olan aslanlar onun sadık yoldaşlarıydı. Gökyüzüne uzanan dağlar ise onun kutsal mekanlarıydı. Heybetli duruşu ve zengin yaban hayatıyla Spil Dağı onun en kutsal mekanlarından biriydi. Burada yükselen çamların ve coşan şelalelerin ortasında Frigyalılar onun onuruna görkemli tapınaklar inşa ettiler. Gücünün ve bağlılıklarının bir kanıtı olarak onun suretini dağın yamacına oymuşlardı. Onu müzik ve dansla kutladılar, neşeli ritüelleri vadilerde yankılandı. Kybele'nin etkisi dağın ötesine de yayıldı. İnsanların inançlarını ve uygulamalarını şekillendirdi. O, teselli ve güç kaynağıydı. Zor zamanlarda koruma sağladı ve bereketiyle bolluk getirdi. Yeryüzündeki meskeni olan dağ, uzak ve yakınlardan gelen inananları çeken bir hac yeri haline geldi. Trajedi de izini Spil Dağı'nda Niobe efsanesine sonsuza dek kazınmış halde bıraktı. Olağanüstü güzelliğe sahip bir kraliçe olan Niobe çok büyük bir hata yaptı. Sadece iki çocuğu olan Leto'ya Apollo ve Artemis üstünlük taslayarak 14 çocuğuyla övündü. Derinden incinen Leto intikam istedi. Çocukları ilahi okçular Apollo ve Artemis, Niobe'nin tüm çocuklarını öldüren bir ok yağmuru başlattı. Kederinden kahrolan Niobe, Spil Dağı'na kaçtı. Gözyaşları orada durmadan aktı, dağ yamaçlarından aşağıya durdurulamaz bir sel gibi döküldü. Efsaneye göre Niobe'nin kederi onu taşa çevirdi, taşlaşmış bedeni sonsuza dek kaybettiği çocukları için ağladı. Spil Dağı'ndaki doğal bir oluşum olan ve yüzeyinden sürekli su sızan ağlayan kayanın, gururun yıkıcı sonuçlarının sonsuz bir hatırlatıcısı olan gözyaşlarıyla Niobe olduğu söylenir.
Şaşırtıcı manyetik anomali, bilimsel bir bilmece. Spil Dağı, sadece eski mitlerle beslenmeyen bir gizem aurası ile çevrilidir. Bu dağ yüzyıllardır hem bilim insanlarının hem de meraklı gezginlerin ilgisini çekmiştir. Tuhaf bir fenomen bilim insanlarını şaşırtmış ve yerel efsaneleri beslemiştir. Bu fenomen pusulaları bozan ve yerçekimi yanılsaması yaratan manyetik bir anomali olarak bilinir. Pusulalar burada doğru yönü göstermez, sürekli olarak sapar ve bu dağda bir şeylerin farklı olduğunu hissettirir. Manyetik alanın bu tuhaf davranışı bilim insanlarını uzun süredir meşgul etmektedir. Boşta bırakılan araçlar fizik yasalarına meydan okurcasına yokuş yukarı yuvarlanıyor gibi görünüyor. Bu durum ziyaretçilerin kafasını karıştırmakta ve onları hayrete düşürmektedir. Bilimsel olarak bu fenomen dünyanın manyetik alanındaki değişimlere bağlanıyor. Manyetik alanın bu bölgedeki dalgalanmaları bu tür anormalliklerin nedenini açıklamaya çalışmaktadır. Bu dalgalanmalar nadir olsa da duyulmamış şeyler değil. Dünyanın farklı yerlerinde de benzer manyetik anomaliler gözlemlenmiştir. Ancak Spil Dağı'nın manyetik anomalisinin gücü ve yerel yapısı onu özellikle ilgi çekici kılıyor. Bu dağ, diğerlerinden farklı olarak daha güçlü ve belirgin manyetik sapmalar sergiliyor. Araştırmalar, bu olağan dışı olaya katkıda bulunan jeolojik faktörleri ortaya çıkarmaya devam ediyor. Bilim insanları, dağın yapısındaki minerallerin ve kayaçların bu manyetik anomaliye nasıl katkıda bulunduğunu inceliyor. Yerel folklor daha mistik bir yorum sunuyor. Dağın etrafında dönen efsaneler, bu manyetik anomaliye farklı bir bakış açısı getiriyor. Bazıları anomalinin enerjisi sonsuza dek dağa sinmiş olan Kybele'nin gücünün bir kalıntısı olduğuna inanıyor. Kybele'nin bu dağda bıraktığı izler yerel halk arasında hala konuşuluyor. Diğerleri dağın manyetik perdesiyle gizlenmiş başka alemlere açılan gizli portallar ve geçitlerden bahsediyor. Bu hikayeler Spil Dağı'nı daha da gizemli ve çekici kılıyor. Flora ve fauna bir biyoçeşitlilik merkezi. Mit ve gizem perdesinin ötesinde Spil Dağı doğal güzelliğin bir sığınağıdır. Bu dağ sadece efsaneleriyle değil, aynı zamanda doğanın sunduğu zenginliklerle de ünlüdür. Yamaçları bölgenin zengin biyoçeşitliliğinin bir kanıtı olan canlı bir flora ve fauna örtüsüyle kaplıdır. Her adımda doğanın çeşitliliği ve canlılığı gözler önüne serilir. Yükselen Türk çamları ve antik sedir ağaçları manzaraya hakimdir. Hoş kokulu iğneleri havayı doldurur. Bu ağaçlar yüzyıllar boyunca bu topraklarda kök salmış ve büyümüştür.
Kır çiçekleri bir renk cümbüşü içinde patlar. Çayırlara kızıl, masmavi ve altın rengi tonlarıyla boyar. Bu çiçekler mevsimlerin değişimiyle birlikte sürekli bir dönüşüm içindedir. Kelebekler çiçeklerin arasında dans eder. Narin kanatları güneş ışığını yakalar. Her bir kelebek doğanın zarafetini ve kırılganlığını simgeler. Dağın güneşli yamaçlardan gölgeli vadilere kadar değişen arazisi, bazıları dünya üzerinde başka hiçbir yerde bulunmayan olağanüstü bir bitki örtüsünü barındırır. Dağ yaşamla doludur. Bu çeşitlilik, Spil Dağı'nın ekosisteminin ne kadar karmaşık ve dengeli olduğunu gösterir. Yaban domuzları ve geyikler ormanlarda dolaşırken, yırtıcı kuşlar havada daireler çizer, keskin gözleri aşağıdaki manzarayı tarar. Bu hayvanlar, dağın ekosisteminin ayrılmaz bir parçasıdır. Hava, günün ritmiyle değişen bir tril ve cıvıl cıvıl senfonisi olan kuş sesleriyle canlanır. Sabahın erken saatlerinde kuşların şarkıları doğanın uyanışını müjdeler. Spil Dağı, doğanın direniminin ve yaşamın hassas dengesinin bir kanıtı olarak duruyor. Bu dağ, insanlara doğanın gücünü ve güzelliğini hatırlatır, koruma ve saygı gösterme gerekliliğini vurgular. Manevi aura, huzur ve tefekkür yeri. Spil Dağı'na sinmiş inkar edilemez bir manevi aura, her köşesinde hissedilen derin bir huzur ve sükunet duygusu var. Bu dağ, ziyaretçilerini sarmalayan bir enerjiyle dolu. Ziyaretçileri saran bu huzur ve sükunet duygusu, doğanın kucağında kendini bulmanın bir yansımasıdır. Belki de dağın kadim tarihidir, sayısız duanın ve ritüelin yankılarıdır özüne işlemiş olan. Bu dağ, yüzyıllar boyunca birçok medeniyete ev sahipliği yapmış ve onların dualarını, ritüellerini ve umutlarını içinde barındırmıştır. Belki de bu yankılar dağın derinliklerinde hala yaşamaktadır. Ya da belki de doğanın ham gücüdür. Bize evrenin büyük planındaki yerimizi hatırlatan heybetli ağaçlar ve çağlayan şelalelerdir. Bu ağaçlar ve şelaleler doğanın gücünü ve güzelliğini gözler önüne serer. Kaynağı ne olursa olsun Spil Dağı'nın manevi enerjisi elle tutulur gibi. Bu enerji dağın her köşesinde hissedilir ve ziyaretçilerine derin bir huzur verir. İnsanlar uzun zamandır onun kollarında teselli ve aydınlanma aramışlardır. Bu dağ birçok insan için bir sığınak olmuştur. İnsanlar burada meditasyon yapar, doğanın seslerini dinler ve iç huzuru bulurlar. Burası insanın doğayla bağlantı kurabileceği, yaşamın gizemleri üzerine düşünebileceği ve iç huzur duygusu bulabileceği bir yerdir. Spil Dağı, doğanın ritmiyle uyum içinde olan bir yerdir. Dağ, dinleyenlere kadim bilgeliği fısıldıyor, iç gözlem ve kendini keşfetmeye teşvik ediyor gibi görünüyor. Bu dağ, insanlara kendi iç dünyalarına yolculuk yapma fırsatı sunar.
Dağın kadim bilgeliği doğanın seslerinde ve manzaralarında saklıdır. Hacılar hala teselli ve manevi yenilenme arayışıyla Spil Dağı'na yolculuk ediyor. Bazıları atalarının izinden gidiyor, unutulmuş tapınaklarda kadim tanrılara saygılarını sunuyor. Bu tapınaklar geçmişin izlerini taşır ve ziyaretçilere derin bir manevi deneyim sunar. Diğerleri dağın dinginliğinde teselli arıyor, doğanın ritminde huzur buluyor. Spil Dağı her ziyaretçisine farklı bir deneyim sunar. Bu dağ doğanın ve tarihin birleştiği bir yerdir. İnsanlar burada geçmişle bağlantı kurar ve doğanın gücünü hisseder. Spil Dağı'nın dinginliği ve doğanın ritmi ziyaretçilere derin bir huzur ve sükunet sunar. Bu dağ her zaman bir sığınak ve aydınlanma kaynağı olmuştur. Bu videomuzda Spil Dağı ile ilgili bilgiler paylaştık. Devamı için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.